Merhaba Leyhuha, kanalıma hoş geldiniz. Ha, bugün Big Five ile ilgili bir şeylere bakarken dedim ne izleyebilirim diye baktım. Son videonu açayım dedim. A grup ve B grup olarak Zamansızlık'ı zaten sergilemişler. Bu şarkı önceden çıkmış zaten. Önceden bunu yarışmada sergilemişler. Bunu daha yeni görüyorum ben. Aa, dilerseniz bakalım izleyelim. Merak ettim. Yakın bir süreçte canlı yayın açacağım. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama ne kadar yakın bilmiyorum. Aa, şöyle bir durumum da var. Hmm, Ya zaten bir şeye başlasak veya şey olsa sıfırdan olsa buralara gelene kadar unutulur bile diye düşünüyorum. Çünkü çok uzun bir süreç olacağı için, serüven olacağı için. Kaç bölüm var emin değilim ama. Aa, bakayım. Bakabiliyor muyum hatta? F- Dört tane final olmuş zaten. yirmi iki yirmi üç bölüm var. Hepsi birer saat. Muhtemelen hiç sıfırdan resetlemiş gibi olurum diye düşünüyorum. Neyse bakalım. Performansları izleyelim önce. Pekala. Bu kızın ismi diğer Zeynep miydi bu? Pekala.
Zamansızdık ilk başta.
Şeyi merak ediyorum bu arada. Size göre mesela hangi kimin neyi eksiği vardı da olmadı veya gruba girmedi. Hani bunu konuşabiliriz aslında. İzlerken canlı yayından izlerken daha çok konuşuruz diye düşünüyorum ama.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Ben... Abi, abi
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Mina mıydı? Minay.
Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla.
Mina işte.
Boşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Vah, iki üyemiz de iyi başladı bu arada. İdol havasını cidden veriyorlar yani.
Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için.
Yani.
Üzmek istemem inan seni. Üzmek için. Üzmek istemem.
<laughs> Ayrıca izleyicilere kilitlendim de.
Tuttum kendimi gitmemek için.
Böyle şeylerde yeni olduğumuz ne kadar belli ya.
Üzmek istemem inan seni. Ama
Kanka mikrofon, aa mikrofonun şeyde kalmış.
kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği.
Çok yukarıda kalmış.
Her temasında mesafe.
Mikrofon hala düzeltmedi. Oo, bu... Neyse şey olabilir. Heyecanlanmış herhalde. Mikrofon şurada kaldı çünkü yani. Zaten hani aa, bu zaten normal canlı değil olarak oradaki insanlara ne kadar canlı gidiyor veya gitmiyor bilmiyorum ama bir kesim şey diyordu oradaki jürilerin kulağına falan canlı gidiyor vesaire falan diye ama ya canlı gitse bu, bu şekilde böyle yüzde yüz böyle sesini çok net verimli veremeyeceğini düşündüğüm için bu, bu teori de biraz çürüyor gibi sanki. Emin değilim.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Hmm.
Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine.
Pekala. Hmm.
Söyle severler mi benim gibi?
Wow. Kız da bayağı iyiydi ya.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Ee,
Yetmiyor hiçbir Saat hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
Ne işte? Ne ne işte? Lide baya başta popüler, sonra diğer kez diğer diğer insanlar onun popülerliğine mi yetişti? Çünkü ben programı izlemesem bile program program kadar lider, liderin sesi şeyini ismini görüyordum yani.
Hoşsun başkasını bulursun kafana takma.
Ne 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 bana takmam. E. Oo, çok iyi değil sanki ya. Hızlı ve güçlüydü ama böyle bazı hareketler yarım gibi geldi bana.
Yanında kayboldum aklım çok
Niye öyle? Hareketten çalmış gibi hissettim ya.
kafana takma.
Tam o bel kıvraklığı tam yapılmıyor. Hareketler büyük değil. Bacak burada, burada kafanın biraz sağlanılması. Aa, kafa sallama falan değil.
Yanında kayboldum aklım çok karışık. Bulurum yolumu alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala. Konuşma bitsin en başından. Artık düşsene yakamdan. Güm güm atsa da hatırına şu kalbim ağlatır bir anda. Her şey güzel de
Lily hariç grubun vokali biraz zayıf kalmış sanki burada.
geçmiyor geçmişin izleri.
Gerçi şey de var. Aa, arkadaki kız da var ama kıza pek line vermemişler. Niye öyle olmuş?
Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir.
Şu an söyleyecek galiba kız aynen.
Bakarsan gözlerime dikkat düşüm kabullenir. Bakarsan gözlerime
Fazla bir tepkiydi sanki burası.
dikkat düşme derine. Söyle severler mi benim
Bazen çok yapılması yap, yapmaya çalışırken fazla bir hani o ayarı kaçı o ayarı mesela hani en yükseği en yüksek dozunu biraz daha üstünde o eşiği aşınca biraz garip durabiliyor.
gibi?
O yapılmış burada bu performansta.
Zamansızdık ilk başta. Severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta.
O şu kafasını yukarı kaldırması bayağı iyiydi bu arada.
Mi benim gibi?
Center'ın.
Zamansızdık ilk başta.
Güzeldi. Burayı beğendim.
Epey kalacağız.
Can bayağı.
Etmiyor hiç
Bazen gruplarda şöyle bir durum oluyor. Birisi yani nasıl desem ben böyle çok çıkış videoları falan çok izledim baktım ben ne bileyim bir grubun yapılışı vesaire falan olsun. Yani bilir gibi kişi gibi konuşmuyorum bu arada. Bunun açıklamasını yapmamın sebebi bin tane yorum geliyor anladın mı? Sen yapma etme bir olumsuz yorum geliyor. Çok takmıyorum da yine söylemek istedim. Bazen böyle grup haricinde grubun mesela çok iyi dans etme, çok iyi dans etmen ve çok hızlı dans etmen bazen böyle olumsuz sana yansıyabiliyor. Grubun çünkü bütün ritmini bozabiliyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Center'dasın mesela, çok iyisin, çok şeysin. Hani böyle fazla hani böyle hare- hareketi olması gerektiğinden çok daha fazla büyük yapınca hani en iyi dansçılar biraz daha yapar ama çok daha bu biraz o biraz biraz o biraz dediğimiz seviye çok fazla olursa daha deminki eşik muhabbeti o şey olabiliyor. Hani insanlar da biliyor. Dur. Anlatabiliyor muyum?
İlk başta hep iyi kalacağız.
O durum da var.
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkası dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa döküyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Oo. Yeterliyorsan.
Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma.
Güzel sesi yani.
Kafana takma.
Böyle bir şey yoktu değil mi normalde orijinal şarkıda?
Oh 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 oh.
Hatırlamıyorum ha. Bu arada Mina'nın aurası çok iyi ya. Center'dayken bile Mina'ya gözün kayıyor yani. O- Bunun olması çok iyi bir şey yani. Onun nasıl desem. Bunu yapabilmek ö- önemli bir şey yani, anlatabiliyor muyum? Bir idol dediğimiz veya ne bileyim bir şarkıcı, artist dediğimiz şu noktada. Şu an ne diye, nereye göçüyorlar bilmiyorum. Şarkıcılar tam olarak hani ne bileyim nasıl sesleniyorlar bilmiyorum. Neyse şu B performansına da bakalım. Pekala. Pekala.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Pekala.
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Oğlum bu ne lan? Bir dakika, kıyafeti hiç beğenmedim bu arada. Center'daki kızın.
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dönüyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Bir dakika. Direkt belli yani, anladın mı? Bu kıza çok fazla bir ara demişler sanırım. Fazla böyle donuk kalıyorsun diye. Burada hareketi çok yemiş. Zaten direkt durduğum gibi anlayabiliyorsunuz. Normalde şu bacaklar ilk önce ileri ve sağ, sağ ve sola çekiliyor ya. Burada durduğun yerde. Orada bir çömelmen lazım yani. Kızda herhangi bir çömelme yok. Kız sabit fix bir şekilde ayakta duruyor. Biraz o vücuduna o kıvrımı vermen lazım yani burada. Bak geri alayım, anlarsınız zaten.
Hiçbir iltifat hissettirmiyorsan.
Tam burası. Nerede? Tam burası. Aynen.
Boşa dökülen Artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için.
Peki. Pekala.
Üzmek istemem inan seni.
Oo, kamerasına bak.
Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği.
Pekala. İyi de ya.
Her temasında mesafeli.
Pekala. İyi. Güzel de.
Her şey
Bacaklarım, oğlum tüylerim diken diken oldu lan.
Her temasında mesafeli.
Esin'in değil mi? Esin'in şeyinden sonra.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir.
Ben bu kızı da beğeniyorum.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine.
Tamam Hilal. Vah. Ensemden aşağı doğru bir tüylerim kendisi.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine.
Tam olarak sözleriyle birebir bu arada bir şey oluştu. Bütün etkiyi çekti üzerine ya.
Söyle severler mi benim gibi?
İnanılmaz.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmüyorsan alacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
Peki.
Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Bazı insanların bak şurada şöyle şöyle bir yorum yapacağım, onlardan bir şey diyeceğim.
Benim gibi zamansızlık
Şimdi bazıları gülümsüyor, bazıları çok normal duruyor.
ilk başta,
Ha, cool şey duruyor. Nasıl desem artistik duruyor. Çok böyle imajını bozmuyor, anladın mı? Biraz havalı takılıyor bu, bu sahnede. Bazıları öyle, bazıları öyle değil.
sandım hep iyi
Anlatabiliyor muyum? Mesela sağdaki isim mesela biraz daha normal, havalı şekilde durmaya çalışıyor. Soldakiler mesela Zeynep'ti galiba. O mesela biraz daha böyle güler yüzü, hani gülmeye çalışırken bu hareketleri yapıyor. Dilara'nın mesela burada gülmesinden ziyade biraz da artistik pozisyonda durması, yüz ifadesiyle, şarkısıyla, şarkıyla beraber, dans koreografiyle beraber daha böyle iyi bir sunum olacağını düşündüm, düşünüyorum açıkçası. Biraz daha havalı ve sert durmaya çalışsa bence onun için daha iyi olurdu burada.
kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Bilmiyorsan.
Boşa dökülen
Ve bu çok gözüme takıldı çünkü iki, iki nakaratta da en başında o söylüyor. Yani nakarat biraz da öldürücü pozisyonlar olduğu için başlangıcı vesaire falan.
yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Özellikle dikkatimi çekti yani. Bana takma. Pekala. Pekala. Vay.
İnanılmaz. Bak demem oydu. Aa, İlk, ilk kız mesela biraz daha sert yaptı. Daha çok şey yaptı ama bu biraz daha doğal gösterdi. Hani çok iyi dans etmek, çok hızlı dans etmek veya çok sert hareketleri yapmak demek değil yani. Anlatabiliyor muyum? Demek istediğim buydu yani. Hmm, İyi de.
Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı
Zeynep'in line'ları güzel ya. Ama Zeynep'in şarkıda da line'ları güzel ama biraz daha böyle kıyafetleri çok gariptir ki. Benim için kıyafetleri biraz böyle hoş. Yani daha iyi böyle şey seçebilirler. Stil veya kıyafet ne bileyim. Şey seçebilirler.
çoktandır aşmıştın hala. Konuşma bittiğinin başından, artık düşsene yakamdan.
Neyse güzel.
Güm güm atsa da hatırına şu kalbim ağlatır bir yanda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Pekala iyiydi lan. Klibe göre biraz daha farklı ses çıkıyor ama yine iyi yani. Buradaki buradaki sesi de kullanabilirlermiş, kullanabilirlermiş aslında.
Uykumdan eder de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan
Süheyla'nın yüz ifadelerini pek beğenemedim ben. Ses falan yani biraz alıştım. Şeyine falan ve vokali falan iyi. Hareketli dansları falan iyi ama yüz ifadesine pek alışamadım. Yani bunları söylüyor mu insanlar şey diyor abi nefret mi ediyorsun? Niye edeyim ya, ilk defa görüyorum kızı. Sadece ne düşünüyorsun onu söylüyorum.
gözlerime dikkat, düşme en derine.
Hmm. Ya iyi bir şey söylemeyince de niye iyi bir şey söylemiyorsun? Kötü mü düşünüyorsun falan. Bilmiyorum ya. Bu ne, bu ne güzel başka şehrin içerisinde vardı. Niye biz böyle bu tarz şeylerde de buna giriştik ki?
Söyle severler mi benim gibi?
Gibi. Na na ne ne yaşta.
Zamansızlık ilk başta, zamansızlık.
Güzel ya.
Zamansızlık ilk başta, zamansızlık.
İyi, iyi, iyi.
Yetmiyor hep iyi kalacağız sanmıştım.
Oo, burası farklı mıydı lan? Diğerinden farklı bir geldi. Hoşuma gitti ama.
Boşa dökülen
Acaba farklı bir görev mi vardı? Sonlarda biraz taşlandırın gibisinden, değiştirin gibisinden.
iyi kalacağız sanmıştım. Boşa dökülen yaşlar üzülmem asla.
Ne yaşla. Oo, ilerideki.
Boşa dökülen yaşlar
Şu tonunu çok beğeniyorum kızın.
üzülmem asla. Başkasını bulursun kafana takma.
Zor. Zor nota.
Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Bir şey eksik. Böyle bilmiyorum hiç görmedim ya da bilmiyorum denk gelmedi. Böyle falsetto falan iyi de böyle yük- yüksek notalara çıkan birilerine pek gördüm hatırlamıyorum ya Big Five'da. Cidden böyle yüksek notalara anlatabiliyor muyum?
Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Ya ben benim izlediğim ya benim izlediğim şeylerde yoktu.
Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa Dökülen yaşlar artık üzülmem asla.
Ya işte.
Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma, kafana takma. Oh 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 oh.
Bilemedim. <clears throat> Ya Özlem ve Dilara da iyiydi ama işte hani ne için mesela seçilmedi? Yani bunu konuştular mı acaba diye düşünüyorum. Ya bilmiyorum. Hmm. Ya şöyle diyeyim, açık daha açık konuşmak gerekirse bu grup tamamıyla yeteneklere özel çıkarılmamış yani söyleyeyim ben. Ya benim fikrimce o. Yani çıkılmış olmuş zaten, konuşmaya gerek var mı? Niye konuşmayalım ki? Ne bileyim, yorum yapılabilir bence ya. Her şey katmışlar yani, anlatabiliyor muyum? İşin içinde bütün her şey olmuş yani. Bütün her şey olmuş derken ne diyor diye soracak olursanız her şeyi dahil edin işte. Yani görsellerinden tutun, fiziklerine kadar, fiziklerinden tutun, ne bileyim gelip potansiyellerine, sosyal medya olabilir, her şey olabilir yani, anlatabiliyor muyum? Bence öyle, ben öyle olduğunu düşünüyorum şahsen. Neyse, çok uzun video olmuş ya. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.